Hüdayi Baş anısına düzenlenen Öğrenci Gözünden Öğretmen temalı fotoğraf yarışmasında ödüller 24 Kasım tarihinde sahiplerini bulmuştu. Bugün de değerli izleyenler, ana sponsor Gözlem Ajansı tarafından ödülleri kazanan öğrencilere ödülleri takdim edildi. Birinci elektrikli scooter kazanan Deniz Görgen, ikinci bisiklet kazanan Halil Efe Türkmenoğlu, üçüncü ise Bluetooth kulaklık kazanan Naz Kaya isimli öğrencilerdi. Hüdayi Baş anısına düzenlenen Öğretmenler Günü'ne özel fotoğraf yarışmasında birinci oldun. Neler söylersin, neler hissediyorsun?
Öncelikle çok heyecanlıyım. Ben Milas Anadolu Lisesi adına katıldım. Hüdayi Baş hocamıza da tekrardan rahmet diliyorum. Emeği geçen herkese, öncelikle ilçe Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyorum. Yarışmanın da devamını bekliyoruz.
Ödülün scooter.
Evet, ya onu zaten istiyordum. Bu da denk geliş oldu. Duyduğum gibi direkt katılmak istedim. Allah da izin verdi, öyle oldu.
İkinci oldun, neler söylersin, neler hissediyorsun?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hüdayi Baş anısına yapılması beni daha çok etkiledi. Çünkü Hüdayi Baş'ı yani amcam olarak demek istiyorum. Çünkü yakinen, çok yakinen tanıyordum. Bu yarışma onun adına düzenlenmesi direkt katılma sebebim oldu.
Özel bir günde, özel bir yarışmada, özel bir hediye, bisiklet.
Aynen. Evet, bisiklet ödülü. Kesinlikle çok mutlu oldum.
Fotoğraf yarışmasında üçüncü oldun. Neler söylersin?
Öncelikle çok mutlu oldum. Emeği geçen herkese teşekkür ederim. Buradan bütün öğretmenlerin geçmiş Öğretmenler Günü'nü de kutlamak isterim.
Ödül olarak da kulaklık aldın.
Evet, ihtiyacım olan bir şeydi. Teşekkür ederim.
Rahmetli Hüdayi Baş öğretmenimiz adına liseler arası fotoğraf yarışmasını bu yıl dördüncüsünü düzenliyoruz. Öğretmenlik vefa mesleğidir. Yine bizim birlikte çalıştığımız, kendisiyle çalışmaktan onur ve gurur duyduğumuz rahmetli öğretmenimizi anısını yaşatmak ve öğrencilerimiz arasında da bu fotoğraf bilincini geliştirmek amacıyla Öğretmenler Günü'nde düzenlediğimiz bu yarışmada ödül alan öğrencilerimize Gözlem Ajans aracılığıyla ödüllerini bugün takdim ettik. Ben yarışmaya katılan tüm öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Öğretmenimizi de bir daha Allah'tan rahmet diliyorum. Yine bu yarışmanın düzenlenmesinde bizlere destek veren Gözlem Ajans'a da teşekkürlerimi sunuyorum.
Öğretmenler Günü'nde Hüdayi Baş anısına düzenlenen fotoğraf yarışmasında siz de katkı sundunuz. Neler söylersiniz?
Evet, 4 sene önce Milli Eğitim Müdürümüz İsa Bal'ın teklifiyle Hüdayi Baş hocamızın anısına resim yarışması düzenleneceğini söyledi. Bize sponsor olabilir miyiz diye geldiğinde biz de kendisine tabii ki seve seve oluruz dedik. Ve rahmetli Hüdayi Baş hocamızın anısına düzenlenmiş olan liseler arası yarışmada sponsor olduk ve bu konuda çok mutluyuz. Çünkü güzel bir şeye, Hüdayi Baş'ın anısını yaşatma adına sponsor olduk ve bu anlamda çok mutluyuz.
Öğrencilerimiz, gençler yarışmışlar, resim üzerine çalışmalar yapmışlar ve dereceye giren öğrencilerimize de burada hediyelerini takdim ettik. Mutlu olduk. Hüdayi Baş hocamızı daha nice yarışmalarda anmaya devam edeceğiz. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Milas'a ve Milas gençliğine kattığı güzel şeyler vardır. Bizlere de kattığı, özellikle bizim dalımızda eğitim veren bir hocamızdı. Kattığı güzel hizmetler olmuştur. Kendisine de tekrar teşekkür ediyoruz ve Allah rahmet eylesin diyoruz. Kazanan öğrencilerimize tekrar tebrik ediyorum. Güle güle kullansınlar diyorum hediyelerini.